Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu komşumuz Suriye ile ilgili. Suriye'de Ahmet Eşşara yönetimi, daha doğrusu Suriye halkı devrimci hükümeti kurduktan sonra yaşadığı sorunlardan bir tane en büyüğü biliyorsunuz devlet kurumlarını yeniden canlandırmak ve Ahmet Eşşara hükümetinin en büyük ikinci hedefi ise Suriye piyasasında yeniden Suriye lirasını devalüe etmek. Yani piyasaya sürmek daha doğrusu. Devalüe yanlış söyledim. Şimdi ama Suriye'de şu anda Suriye piyasasının %80'inde Türk lirası kullanılıyor. Suriye Türk lirasının kullanımının genel fiyat istikrarına ve kamu hizmetlerinin sürekliliğini sağlamak açısından kritik bir rol oynadığını söylüyorlar Suriyeli uzmanlar. Suriye lirasına geçmenin ekonomi anlamda çok riskli olduğunu belirtiyorlar. Diyorlar ki maaşlarımız Türkiye tarafından hala düzenli olarak TL olarak ödeniyor. Eğitim, sağlık, altyapı hizmetlerinin aksamadan yürütülmesi faaliyetleri tamamen Türk lirası üzerinden yapılıyor. Ve bunları Türkler bize yapıyorlar. Bu da tabii politik olarak gözlemci diyorlar ki kırılgan olan bölgelerde tansiyonu düşürdü. Yani geçerli olan, güçlü olan bir para bölgede kırılgan olan bölgelerde ekonomik krizlerden dolayı veya ekonomik sorunlardan dolayı çıkabilecek olayların önüne geçti. Yani Türk parası şu an bu anlamıyla Suriye'nin birliğini sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bu durum Türkiye etkisi yumuşak güç olarak değerlendiriyorum ben arkadaşlar. Çünkü Türkiye açısından bu durum çok önemli ve çok kritik. Ekonomik bağımlılık üzerinden kurulan yumuşak güç stratejisinin bir parçası bana göre. Diplomatik etkinin artmasında ciddi anlamda katkıda bulunuyor. Her ne kadar kamu maliyeti açısından ek bir yük getirse de bu stratejik etkinin artması siyasi hedefler açısından oldukça önemli. Çünkü arkadaşlar Türkiye ilginç bir strateji izliyor. Yani çok net söyleyeyim. Türkiye diyorum ya, yani yeni çok kutuplu dünyada bir kutup olacak, bir güç merkezi olacak ve Türkiye bu stratejisi, bu plan veya bu hedefi çerçevesinde bütün aparatları hayata geçiriyor. Nedir? Sizin güç olabilmeniz için paranızın en azından güç olarak görüldüğünüz bölgede bir ticaret parası olarak kullanması gerekiyor. Türkiye bunun ilk pratiğini Rusya ile yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya koyduğu ambargodan sonra Türkiye Rusya ile Türk lirası üzerinden ticaret, petrol alım satımını anlaşması yaptı ve Rusya ile biz Türk lirası üzerinden petrol ve doğalgaz alıyoruz. Yani şimdi Rusya gibi bir ekonominin, bir enerji devinin sizin paranızı değerli görüp ticari meta haline dönüştürmesi, yani verdiği mal karşılığında sizin paranızı, kağıt banknotunuzu alması, sizin paranıza olan güveni dünya içerisinde bir anda bütün dünyada yükseltir bu. Çünkü bir enerji devi sizin paranızı, sizin banknotunuzu ürettiği mal karşılığı değer olarak kabul ediyor ve bunu emisyonuna katıyor. Şimdi Suriye'de arkadaşlar 8 Aralık 2024'te katil diktatör Beşar Esed'in Rusya kaçmasından sonra Ahmet El-Şara para birimi konusunda ülkede bütünlük sağlayacağını ve bütün bölgelerde sadece Suriye lirasını kullanılacağını duyurdu. Ancak Şam'da gerçeği gördüler. Öyle darphane, para basmak ve parayı tamam çok kolay basarsınız ama paranın karşılığı. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar da arkadaşlar kaç 20 milyon 10 milyon Alman markı vardı İkinci Dünya Savaşı'nda. İnsanlar bir ekmek alabilmek için bir bavul para taşıyordu veya belki abartı ama bir poşet parayla. Ekonomik güven olmayınca paranızın değeri öyle düşüyor. Şimdi Ahmet Eşara bunu karar verdi, uygulayacağım dedi, açıkladı halkına ama onun ekonomi kurmayları buna dur dediler. Çünkü ciddi bir bunalım çıkacak. Şimdi Suriye'nin hala çok büyük bölgesinde o PKK, YPG terör örgütünün işgal ettiği bölge hariç orada da Türk lirası ciddi anlamda geçiyor. Ama piyasaya tam hakim değil. Suriye'nin diğer bölgelerinde Türk lirası piyasada hakim para. Yani kullanımı çok yaygın Suriye'de Türk lirasının. Bu ne anlama geliyor? Bu çok şu, hükümet tarafından alınan kararlara rağmen hiçbir değişiklik yapamadı demektir ve piyasadaki olan paranın kıymetini koruduğunu, aksine müdahaleye rağmen eğer hiçbir şekilde bir piyasada bir gerileme yoksa emisyon hacminde, Suriye piyasasındaki TL emisyon hacminde bu o paranın daha da güçlendiğini gösterir. Şimdi mesela hala İdlib'de geçtiğimiz haftalarda gitmiştim arkadaşlar. İdlib'de hükümete bağlı bütün kamu personelleri, belediye personelleri İdlib'deki PTT şubesinden, PTT ofisleri üzerinden, Türk Postanesi, Posta Telefon Telgraf İdaresi'nin den maaşlarını Türk lirası olarak alıyorlar.
Ve binlerce personel var, on binlerce hatta insan var. Çünkü İdlib çok büyük, 6 milyona falan çıktı göçten dolayı. Yani eğitimden tutun belediyeye kadar on binlerce personel var. Ve bu insanların tamamı maaşlarını Türk Posta Telefon Telgraf İdaresi, PTT İdaresi'nin oradaki şubelerinden alıyorlar. Ve Suriye halkı için bu değişim birçok karmaşaya sebep olacak. Suriyeli ekonomistlerin söylediği bu. Bu değişime şu anda dokunmayın. Türk lirası piyasada emisyon hacmini dokunmayalım, emisyon hacmini küçültmeyelim diyorlar. Karmaşaya sebep olur. Çünkü burada hala Türk lirası Suriye'nin her yerinde geçerli. Ta Lübnan sınırına kadar her yerde geçerli tek para. Tabii ki dolar da geçerli ama yani uluslararası ticaret parası olmayan bir paradan söz ediyoruz. Ahmet Şara yönetime geldikten sonra 3 ay içerisinde Türk lirası ile sınır kapısına giren mallardan da gümrük vergisi aldı. Yani sadece Türkiye'den değil, sınır kapı Irak'tan ve Türkiye üzerinden Suriye'ye giden bütün mallardan gümrük vergisi alırken Türk lirası üzerinden alıyor, hala alıyor. Ülkenin ekonomisinin toparlanma ve iç savaş boyunca farklı grupların elinde olan ve farklı vergiler ve uygulamaları sınır kapılarında hepsini tevhid etti ve vergilerin Türk lirasıyla alınacağını Suriye hükümeti duyurdu. Şimdi arkadaşlar bu adım sadece İdlib'de değil, Şam'da dahil olmak üzere Dera'ya kadar, Dera'da dahil ciddi fiyat artışlarına sebep olacak. Hatta Ahmet Eşara ilk açıkladığında ciddi fiyat artışları oldu. Suriyeliler hemen TL biriktirmeye başladılar. TL'den kaçış olacak mı veya TL'de piyasa sıkıntısı, TL piyasasında sıkıntı olacak diye, emisyonda daralma olacak diye TL biriktirdiler. Şimdi ülkenin diğer bölgelerindeki elektronik eşya ve bazı lüks gıda malzemeleri içinde hem halk hem de tüccarlar Suriye'nin işte ticaret kenti olan İdlib'e geliyorlar, alışveriş yapıyorlar, Şamlılar geliyor, Halepler geliyor ve piyasada olan para TL. Yani bu şartlar altında Türk lirasından Suriye'nin çekilmesi cidden bir ekonomik felaket olur. Aslına bakarsak Ahmet El-Şara'nın en büyük hedefi Bu piyasadaki dolaşan parayı merkezi hükümetin egemenliğini güçlendirmek için Suriye lirasına çevireceğini söyledi. Özellikle para birimi alanında tam egemenliğin sağlanması, ülkenin farklı kesimlerinde farklı para birimlerinin kullanmasının önüne geçilmesi için kararlar alınmış, kararlar zinciri. Ama ülkede daha bir bütünlük, kamu kurumları içerisinde bir bütünlük, bir uyum, bir senkronizasyon yok ki siz para konusunda geçer. Bu çok büyük bir enflasyon şey olur. Şimdi burada çok net söyleyeyim. Bu Türkiye enteresan bir ülke arkadaşlar. Ben her konu söz konusu olunca söylüyorum. Türklerin taktik ve stratejilerini öğrenmek için Gaspıralı İsmail'in 50-60 sayfalık küçücük bir risalesi var, kitabı. Türk'ün Cihan Hakimiyeti Mefkuresi. Onu okursanız Türklerin etkinlik, yaygınlık politikalarını anlarsınız. Şimdi Türkiye burada çok strateji ve sessiz bir şekilde Türk lirasının uluslararası ticarette geçerli bir para birimi olması için çok iyi bir taktik uyguluyor. Yani yarın aynısı, bakın aynısı Lübnan'da da olacak. Çünkü Lübnan parasının artık hiçbir kıymeti kalmadı. Türkiye ile yakınlaştıkça o ticaret kapıları açıldıkça, çünkü hemen yanı başındaki Suriye'de, Lübnan'ın 2-3 katı olan Suriye'de Türk lirası geçerli. Ve Türk lirası piyasa egemenliğini Beyrut'a da taşıyacaktır. Şimdi Türkiye hala işte Suriye Milli Ordusu maaşlarını Türkiye veriyor ve maaşları TL olarak da, ordunun da maaşları TL olarak veriliyor. Şimdi hükümete bağlı yerel meclislerin üyeleri, polis, asker, asil güçler, çöp toplama hepsi Türk lirasından vazgeçmiyor. Ve hükümete bütün kurumlar bildirmişler Türk lirasıyla oynamalı. Dediğim gibi Türk lirası, Türkiye çok ilginç bir strateji izliyor. Sadece savunma sanayinde dünya piyasasında geçerliliğini güçlendirmiyor. Türk lirasının piyasada, ticaret piyasasında, uluslararası ticaret piyasasında geçerli para olması için inanılmaz bir strateji uyguluyor. Cidden kutluyorum. Bunun yansıması olacak mı? Çok yakında olacak, çok yakında. 2027'de falan, 2026'da çok rahat bir şekilde hissedeceğiz. Yani düşünün, cebinizde TL ile çıktığınızda bunun bir sonraki adımı Mısır'dır, bir sonraki adımı Ürdün'dür. TL ile Mısır'a kadar, Ürdün'e kadar. Çok rahat seyahat edebilirsiniz. Başka bir dövize ihtiyacınız olmayacak. Daha doğrusu hiçbir dövize.
Takip edeceğiz. Türk lirası ile ilgili çok çok güzel bir strateji uygulamışlar. Cidden hayran kaldım. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.